İlmin paylaşıldığı süreçte iman bundan beslenir, kuvvet kazanır. O yüzden ayetler nazil oldukça Cenab-ı Hak فَأَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا فَزَادَتْهُمْ اِيمَانًا. İman edenlerin efendim imanları çoğaldı. Çünkü münafıklar dediler ki اَيُّكُمْ زَادَتْهُ هَذِهِ اِيمَانًا. Hanginizin bu inen ayet imanını ziyadeleştiriyor? Cenab-ı Hak da cevap verdi ki kalplerinde hastalık olanlar فَزَادَتْهُمْ رِجْسًا اِلَى رِجْسِهِمْ. Onların ricslerini, hastalıklarını ve kalplerindeki o pis durumu artırır. Çünkü yaklaşım menfi olunca, yaklaşım kötü olunca hakkı gördüğü halde benimsemeye, içselleştirmeye, kabullenmeye, onu ikrar etmeye yanaşmayan, dolayısıyla hakkın üzerini örten ama bu göz göre bir örtme. Küfür dediğimiz şey asla anlayamama, anlamada bir yetersizlik, yetersiz kalma, dolayısıyla kavrayamama değildir. Çünkü mesaj Allah'ın mesajı, kalp, yaratılan kalp Allah'ın yarattığı bir kalp. Ve bunun, yani gönderdiği bu risaletin, bu mesajın o kalp tarafından anlaşılmasını garanti eden de Allah Azze ve Celle'dir. Buyurdu ki seyurikum ayatihi, size ayetlerini gösterecek, feta'rifunaha, siz de onları tanıyacaksınız. Başka yolu yok. Çünkü fehm dediğimiz anlama süreçlerini de yaratan Allah Azze ve Celle'dir ve yöneten Allah Azze ve Celle'dir. Buyurdu ki فَفَهَّمْنَاهَا Süleyman. Biz Süleyman'ın anlamasını sağladık. Dolayısıyla tefhim Cenab-ı Hakk'ın elinde olan bir şey olduğuna göre kalp de onun yarattığı bir kalp, gönderdiği mesaj da onun gönderdiği mesajı, indirdiği bir vahiy. Dolayısıyla bu aradaki buluşma, birebir eşleşme ve mutabakat tam manasıyla karşı kişide iman dediğimiz o hidayeti oluşturur. Muallim, talim ettiği kimsenin, yani kendisine bilgi ulaştırmak üzere talimde bulunduğu kimsenin Allah Azze ve Celle'nin kulu, kendisine bu mesajın geldiği kaynakta yine Allah Azze ve Celle'nin kendisi. Dolayısıyla bu anlamda bilginin, yani ilim dediğimiz imanın üzerine kurulduğu, bunun kişiye ulaşmasından bir zarar, bir yanlışlık, bir kötü sonuç beklemeyiz, ummayız. Çünkü Allah Azze ve Celle ilmin zarar vermesinden, bilginin zarar vermesinden ancak zalimleri sorumlu tuttu. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Biz Kur'an'dan şifa namına ne varsa indirmekteyiz, rahmet namına ne varsa indirmekteyiz. وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ اِلَّا خَسَارًا. Ancak zalimlerin ziyanını artırır. Dolayısıyla Kur'an'ın bu ilmin ziyan vermesi, zarar vermesi, kötü bir sonuç oluşturması, kafayı karıştırması, kişiyi bulandırması ve yoldan çıkarması, böyle şeyler akla gelmesi muhtemel şeyler değil. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın garantisinde bu. Buna güvenen Hz. Musab bin Umeyr radıyallahu anh Medine'de insanlardan sadece fırsat istiyordu. Dinlemek. Çünkü biliyordu ki eğer kişide bir hayır var ise Allah Azze ve Celle'nin mesajı onda karşılık bulacak. Cenab-ı Hakk'ın ayetleri onda karşılık bulacak. Allah'ın elçisinin bu ayetleri hayata taşıdığı ve güzelce örneklediği sünneti onda karşılık bulacak. Ama yok, o kişi hayrı kabullenmiyor, gerçeği görse bile reddetmeye, doğru olsa da umurumda değil, ben özellikle reddediyorum, bile bile reddediyorum modundaysa, böyle kimselere herhangi bir yarar sağlamak mümkün değil. Çünkü peygamberler dahi, yani başta büyük muallim ve yuallimuhumul kitâbe vel hikme, Cenab-ı Hakk'ın kendisini muallim olarak kitabı ve hikmeti öğreten kişi olarak bize takdim ettiği ve ümmete bunları öğretmiş bulunan ve öğrettikten ve dini ikmal edip tamamladıktan sonra Allahümme feşhed, Ya Rabbi şahit ol diye bizim ikrarımızı şehadetle sonlandırıp, tanık edip sonra da aramızdan ayrılmış bulunan Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dahi işte reddetmeye azmetmiş bulunan Ebu Cehle'e bir yarar sağlayamadı. Amcası Ebu Talip için de benzer bir istek ve heves içerisindeydi. Ona da son derece sıkı ve arzulu bir şekilde anlatmak istedi. Cenab-ı Hak dedi ki اِنَّمَا تُنْذِرُ مَنِ اتَّبَعَ الذِّكْرَ. Sen ancak zikrin ardına düşmüş, gerçeğin ardına düşmüş, hakikat nedir, gerçek nedir, bilmek istiyorum arzusunda olan bir kimseye uyarıda bulunabilir, ona hatırlatmada bulunabilir ve sonuç alabilirsin. Yoksa reddetmeye azmetmiş, gerçek de olsa umurumda değil diyen, böylesi hayırsız bir kimsenin en iyi muallim de olsak netice alamayacağımızı baştan bilmemiz lazım. Dolayısıyla karşımızda bulunan insanlar evladımız da olsa, başkasının evladı da olsa, Bir defa irade sahibi varlıklardır. Dolayısıyla biz elimizden geleni yaptık, en iyisini anlattık. Allah Azze ve Celle anlamasını, kavramasını sağladı ama buna rağmen anlamak istemeyen, anladığını ikrar etmek istemeyen bir çoğunlukla karşı karşıya bulunacağız. Cenab-ı Hak dedi ki وَمَا أَكْثَرُ النَّاسِ وَلَوْ حَرَصْتَ بِمُؤْمِنِينَ. İnsanların çoğu sen hırslı davransan bile, Resulullah'ın eğitimdeki başarısını düşünün, bir de hırsını düşünün, üstüne koyun. Buna rağmen Cenab-ı Hakk'ın verdiği hükmü bakın. وَمَا أَكْثَرُ النَّاسِ, İnsanların çoğu وَلَوْ حَرَصْتَ, hırslı davransan bile بِمُؤْمِنِينَ, iman edecek değillerdir. Dolayısıyla işimizi iyi yapacağız, bunda kuşku yok. Yapmamız gereken en doğru şekilde muallimlik gerçekleştireceğiz. Bu bizim vazifemiz ve sorumluluğumuz. Ama neticenin ortaya çıkması muhatapta, bu onun iradesine bağlı. Allah Azze ve Celle onda bir hayır bilirse, وَلَوْ عَلِمَ اللّٰهُ ف۪يهِمْ خَيْرًا, yani o kişi buna uygunsa, yaklaşımı doğruysa, hakşinas ve kadirşinas bir tutum içerisindeyse, gördüğü doğruya el-hak doğru diyorsa, gördüğü yanlışa el-hak bu yanlıştır diyor ise, diliyle kalbi arasındaki mesafede eğip bükmüyor ise, kalbinde ne beliriyorsa onu sarahaten açıklıkla temiz bir şekilde ikrar ediyorsa, böyle kimseler ihlaslı kimselerdir, samimi kimselerdir. Allah Azze ve Celle bunlara hidayeti nasip eder. Ama kalbinde evet bu adam doğru söylüyor, babam doğru söylüyor, hoca efendi doğru söylüyor ama bu benim işime gelmiyor, bu arzu ettiğim bir şey değil, bu yaşamak istediğim bir yaşam tarzı değil benim diye bunu diliyle ikrara yanaşmayıp kalbinde belireni diline taşımayan bir kimse, bırakın gayrimüslim bir anne babadan doğan bir gayrimüslim kimse olsun, mümin bir anne babadan doğan bir kimse bile olsa, iradesini aksi istikamette kullanacaksa onun hakkından hiçbir muallim gelemez. Çünkü irade Cenab-ı Hakk'ın koruma altına aldığı bir şeydir. La ikraha fid-din. Cenab-ı Hak dinde ikrah, baskı, zorlama yok. Resulüne dedi ki yani efe ente tukrihun nase hatta yekunu mu'minin. İman etsinler diye sen mi insanlara baskı koyacaksın? Ta iman edinceye kadar onlara sen mi zorlayacaksın? وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا. Rabbin dileseydi, Cenab-ı Hak meşiyetiyle böyle olsun diye zorlayacak olsaydı لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ. O zaman yeryüzündeki herkes iman ederdi. Dolayısıyla Cenab-ı Hak dedi ki فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْجَاهِلِينَ. Sakın cahillerden olma. İnsanların iradesini göz ardı etmek, ben şöyle anlatırsam hiç kimse hayır diyemez sanmak bir cehalet örneğidir. Çünkü insanlar irade sahibidir. Allah Azze ve Celle zatına imanı ve Resulüne ittibayı gönüllü, hevesli, istekli, kalpten yaklaşan kimselere nasip etmektedir. Yoksa gönülsüz, hakkı görse bile ikrar etmeye yanaşmayan tiplere Allah Azze ve Celle hidayette muvaffak kılmıyor. Bir müfessir şöyle yazmış ki, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de zatını yücelten ve en güzel ifade eden ayet bir ayette ki hepiniz biliyorsunuz, Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Böyle girdi Cenab-ı Hak zatını, kendisinden ayrı ilah olmayan, bütün kainatı ayakta tutan, mutlak diri olan, la ta'huzuhu sinetun ve la nevm. Ne uyku hali, ne uyuklama gibi bir hal zatını almayan, böyle anlattı, anlattı, anlattı zatını ve en son ayeti kerime ve huvel aliyyul azim. O ali aşkın ve yüce olandır. Azim, mutlak üstünlük sahibi, her şeye kahrını geçirmiş bulunan وَمَا مِنْ دَابَّةٍ اِلَّا هُوَ آخِذٌ بِنَاصِيَتِهَا. Her varlığı illaki hükmünde ve kahrında tutup yaşatan kudret. Zatını böyle sine en güzel şekilde övdüğü, azametini ve büyüklüğünü ifade ettiği ayetin hemen bitiminde وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ لَا اِكْرَاهَ فِي الدِّينِ. Sonraki ayet böyle geldi. Müfessir şöyle yorum yapıyor, diyor ki, demek istiyor ki Allah Azze ve Celle, Allahu Alem, ben bu kadar azim, bu kadar yüceyim ama siz sakın hiçbir kimseyi buna rağmen bana kulluğa cebretmeyin, zorlamayın. Çünkü ben isteseydim ben zorlardım. Ama Allah Azze ve Celle'nin muradı bu olmadı. Cenab-ı Hakk'ın muradı zatına sevgi duyanları imana, hidayete muvaffak kılmak olmak. Ve nihayetinde ebedi bir gelecekte, sonsuz bir gelecekte o kendisine sevgiyle bağlanmış bulunanları sevmek istedi Cenab-ı Hak. Böyle bir sevgi ilişkisi. Bir ayette Kur'an'da yuhibbuhum ve yuhibbunehu diyor Cenab-ı Hak. Allah onları seviyor, onlar da Allah'ı seviyorlar. Bu karşılıklı bir sevgi.
Dolayısıyla Cenab-ı Hak mecrayı sevgi temelli olarak açtığı için bir defa bizim talimde, terbiyede cebre asla, ikraha asla yer yok. Cenab-ı Hak la ikraha fid-din dedi. Resulünü gönderirken ve insanlara çağrıda bulunurken de aynı şekilde dedi ki kul onlara de ki in kuntum tuhibbunallaha, siz eğer Allah'ı seviyorsanız fettebi'uni, o zaman bana uyun. Çünkü ben de onu seviyorum ve ben de ona efendim dönmek üzere bu hayatı güzelce yaşayıp rızasına kavuşmak istiyorum. O zaman bu yolculukta beraberiz. Aynı yolculukta siz de bana uyun. Cenab-ı Hakk'a döneceğimiz inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bu hayatı güzelce yaşayıp Cenab-ı Hakk'ın sevgisini umalım. Dedi ki in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullahu. Allah da sizi sevsin. Dikkat ederseniz bu Cenab-ı Hakk'ı seven bir kimsenin adım atması beklenen bir süreç ve yüreğinde de Cenab-ı Hakk'ın karşılığında sevgisini bekleyen ve uman kimsenin ideali bu, hedefi ve gayesi bu. Bu sevgiyi uyandırmak ve bu sevgiyle yol almak. Eğer bir kimse iradesiyle bu sevgiye yanaşmaz ise, bu Resulullah'ın dibindeki amcası da olsa yahut Hz. Nuh Aleyhisselam'ın yine çok sevdiği evladı da olsa, Allah Azze ve Celle eğer o kişide zatına karşı bir hayır görmüyor ise, o iradesiyle Cenab-ı Hakk'a yüzünü dönmemiş, Cenab-ı Hakk'a sevgiyle gelmemiş, huzurunda boyun eğmemiş ise Allah Azze ve Celle ona hidayeti nasip etmiyor. Dolayısıyla biz işimizi iyi yaptığımızda herkesi illaki bu ilim ile Allah Azze ve Celle'nin yoluna, ittibaya muvaffak oluruz sanmak yanlış bir şeydir. Biz işimizi en iyi yapacağız, bu doğru ama hidayet Allah Azze ve Celle'nin elindedir. O da ancak ve ancak demin söylediğimiz hayrı bildiği ki o her şeyi bilendir. Allamul guyub. Biz baktığımız zaman sevdiğimiz birisi ise çok onun için istekli ve hevesli olabiliyoruz. Ama Allah Azze ve Celle onun bizim bilmediğimiz yanlarını biliyor. Eğer o buna layık değilse sırf bizim akrabamız diye ona hidayet etmez. Resulullah'a bile dedi ki اِنَّكَ لَا تَهْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ. Sen sevdin diye sevdiğine hidayet edemezsin. وَلَكِنَّ اللّٰهَ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ. Ancak Allah Azze ve Celle dilediğine hidayet eder ve o Cenab-ı Hakk'ın dilemesi ilmiyledir, hikmetledir, öyle rastlantısal tesadüflere bağlı değildir. Allah Azze ve Celle ilim ile hidayet eder.
وَلَوْ عَلِمَ اللّٰهُ ف۪يهِمْ خَيْرًا. Kişi de hayrı bilir, buna uygunluğu bilir ve o kimseye hidayet eder. Dolayısıyla birinci adımda cebir olmayacak. Bir defa bunu defterimizden silmek durumundayız. Çünkü gönüllülük sevdirerek, muhabbetle zaten anlatmak istediğimiz şey hakkın ta kendisi. Batıl bir şeyi anlatmak, benimsetmek için değiliz ki yanına zoru koyalım, cebredelim, baskıyla onu şartlandıralım. Zaten hakkın kendisini anlatıyoruz. Fark edince eğer onda da o hayır varsa onu istekle ve hevesle kabul edecektir.